Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, videolarımda e, kablo soyma aparatı ile ilgili videolar çekiyorum. Ve bu aparatın nasıl yapıldığını e, çoğu kişi soruyor. E, şu videoda güzel bir şekilde anlatayım. Herkes yapsın. E, kablo soyma belasından da bir nevi olsa rahat bir şekilde kurtulmuş olalım. Biliyorsunuz kablo soymak öyle kolay değil. E, bununla ilgili arkadaşlar şu şekilde dörde sekiz bir e, tahta keseceğiz, bulacağız. Her yerde var bu tahtadan. Ben üzerlerini biraz parlattım. Biraz daha güzel görünsün diye. E, şu şekilde delikler oluşturduk. beşer santim arayla. E, kıyıdan ise iki santim falan, e, iki santimlik aralarla bu şekilde delikler oluşturduk. İstediğiniz kadar delik oluşturabilirsiniz. E, ama dediğim gibi fazla kablo kalınlıkları yok. İçi soyulduğu zaman aşağı yukarı birbirine yakın delikler oluyor. Yani kalınlık olarak. Bunları e, koyduktan sonra bunları her telden deleceğiz arkadaşlar. Kablo boyutlarına göre. Ama şöyle yapabilirsiniz. E, bir matkap e, serisi varsa işte incesinden en kalınına kadar delin. Muhakkak e, onların içinden rahat bir şekilde geçebilecek bir kablo türü muhakkak hayatınıza karşınıza çıkar. Ve onu da kolay bir şekilde yapmış olursunuz. Ben şimdi ne yapacağım? En küçük matkaptan başlayıp en büyük matkaba kadar, ucuna kadar deleceğim. Deldikten sonraki işlem çok hassas bir işlem. Çünkü kıl testereniz olması lazım. Kalın testereyle bu iş olmuyor. Yani şu şekil, şöyle parmağımla göstereyim. Şöyle anlayabileceğiniz bir şekilde. Bakın şu şekilde deliğin üstüne şu şekilde çapraz bir şekilde indireceğiz. Onu zaten video içerisinde gö- göstereceğim. Şöyle matkabımız var arkadaşlar. Matkabımıza koyup her delden deleceğiz. Mesela bu uç, burada uçlarımız var. Daha kalın uçlarımız var. Her telden deleceğiz. Ve üzerlerine kıl testeresiyle yarıklar oluşturacağız. E, tabii bunu yaparken sizlere göstermeye yine devam edeceğim. Çok basit arkadaşlar. Bir tane dörde sekiz bir tahta. Bir de artık başka bir iş yerlerinde mi yaptırırsınız, başkasına mı yaptırırsınız bilmiyorum ama her telden düzgün bir şekilde e, matkap ucuna göre delikler açacağız. Ondan sonrası ince bir kıl testere işçiliği istiyor. Onu da yaptık mı bildiğiniz kablo soyma aparatımız hazır neredeyse. Evet, e, delme işlemine başlayalım dostlar. Evet dostlar, delme işlemini yapıyoruz. Bu arada arkadaşım yardımcı oluyor. Boydan boya deldik.
Şimdi her e, matkap ucundan ikişer tane delik açıyoruz. Çünkü ileri zamanlarda deforme olabilir. Diğer deliği kullanırız. Evet dostlar, siz de bu şekilde e, gidip profesyonel bir şekilde deldirseniz daha güzel olur. Evet, kalınlıkları değişiyor matkapların. Yani her telden kablo olduğunu düşünün. Elbette bu kablo deliklerden bir tanesinden geçecek. Artık en uygununu. Sürekli söylüyorlar işte ya illa bize kargolar mısın? Gerçekten kargo bana uzak olmasa ben kimseyi kırmayacağım. Ama kargo gerçekten bana çok uzak. otuz beş kilometre. Biraz bir şehir merkezine uzak bir kasabada olduğumuz için zaten bir de araba yok. Nasıl gidip geleceğiz? Dedim ki şöyle detaylı bir şekilde yapılışını göstereyim. Yani basit, yani yapılmayacak bir şey değil yani. Çok basit bir işlem. Sadece bu işlemde e, kıl testereyle deliğin üstüne indireceğimiz yarık çok önemli. En detaylı olan yeri de orası zaten. Abi arkadaşım da yardımcı oluyor.
Evet dostlar, delme işlemini bitirdik. Şu şekilde delikler karşıdan karşıya geçti. Bunun ufak tefek çapaklar var. Onları alacağız. Şimdi en önemli kesime geçiyoruz. Üzerinden e, kıl testeresiyle yarma operasyonumuz var. Arkadaşımıza teşekkür ettik bu arada.
Herkese selamlar.
Evet dostlar, delikleri deldik. Üzerlerinden e, kalemle çizdik. Tam merkeze gelecek şekilde, şu şekilde. Bakın bunu yamuk yaparsanız kablonun içerideki hafiften dönmesiyle falçata da döner. Hiçbir işinize yaramaz. Tam merkezden ortalayacaksınız. Şöyle yukarı doğru da e, çizin ki e, kıl testereye vurduğunuz zaman ortaladığınız belli olsun. E, şimdilik bunu mengeneye koyacağım. Kıl, tes kıl testereyle e, şu şekilde bir tanesini denemiştim. Güzel kesiyor kıl testere. E, diğerlerini de bu şekilde açacağım. Ve bir tane kabloyu e, soyacağız. Bakalım ne kadar başarılı olmuşuz. Hep beraber göreceğiz. Evet, mengeneye koyup asıl kritik yeri yapma zamanı. Evet dostlar, e, en kritik noktalardan birisi de burası. Bakın kıl testereyle kesiyoruz. Çapraz kesiyoruz. Yani kıl testeresini bu, bu şekilde dikey değil, şöyle çapraz deliğe doğru keseceğiz dostlar. Deliği tamamen kesmeyeceğiz. Sadece falçatanın ucu gelecek şekilde. Evet, ara sıra deneyeceğiz. Oluyor mu? Arkadaşlar bu şekilde bir falçata alın. İşinizi bu çözecek. Bakalım şöyle bir üstüne oturtalım. Evet. Kablomuza dokunacak şekilde. Bakın burayı da yapmıştım az önce. Aynı şekilde. Şu şekilde ucu çıkacak. Bakın şöyle. Asıldığınız zaman üstünü çizecek. Hemen küçük bir deneme yapalım. <coughs> Hemen bakın kablonun ucunu çıkarttık. Falçatayı şu şekilde üstüne yatırıyoruz bu şekilde. Yavaş yavaş asılıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şiddet uygulamaya gerek yok. Böyle güç sarf etmeye hiç gerek yok. Yani o kadar basit ki bunu tek tek başında yapıp diye uğraşacağımıza bakın. Çok basit.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bunları tek tek bu şekilde yapacağız. Olayı anladınız değil mi? Yani şu şekilde kıl testereyi dik şekilde yapmayacaksınız. Şöyle çapraz yapacaksınız. Deliğe doğru yaklaştığında, yani şu deliğe geldiği zaman duracaksınız. Oradaki amaç şu falçatanın şu yatağa yatıp şöyle diktiğimiz zaman deliğin üstüne çok hafiften bir şekilde gelecek şekilde. Ondan sonra kabloyu da asılıyoruz. Bu olayı bitiriyoruz. Bir tane daha göstereceğim hemen. Evet dostlar, bir tane daha göstereceğim hemen. Yani olayın ne kadar basit olduğunu göstermeye çalışacağım sizlere. Bakın hiç güç harcamadan asılın şu şekilde. Çıkarken biraz derin bastırın ki şöyle kabloyu elinize aldığınızda açması kolay olsun. Arkadaşlar inanılmaz soğuk var. Kablo da taş gibi bu arada. Fark etmiyor. Yaptığımız aparat işi tamamlıyor. Vallahi kusura bakmayın, ellerim de dondu. Böyle saçaklandı artık, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Hemen alın, dürün, bükün. Yani gösterdiğim gibi arkadaşlar her delikten, yani mantık şu. Kabloyu bu delikten geçiriyoruz. Örnek vereyim. Şu delik var mesela, bu kablo için uygun. Burayı yaptık. Geçiriyoruz. Yani şu falçata şuraya yatak ya, bakın burası şey olduğu için bakın buraya gitmiyor. Hemen şöyle yapın. Şu bölgesi de dayandığı için bakın üzerine çok rahat bir şekilde şu şekilde bastırdığın zaman, çektiğiniz zaman zaten bakın kesilmiş kabloyu bile kesiyor şu anda. Hiçbir zorluğu yok. Tabii e, kışın kablo soyması gerçekten çok zor. Bunu da tekrar sizlere göstereyim şöyle. Evet, isterseniz bunu bir masaya sabitleyip buradan çiviler çakıp e, daha da kolaylaştırabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde seyyar herhangi bir şekilde. Evet arkadaşlar, e, bunu yapması çok kolay. Siz de yapın. E, benden kargo ile istiyorlar ama kargo bana yakın olsa gerçekten şunu yapması çok basit. Yapın ve kablonuzu soyun dostlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.